Yıllarca Makine Mühendisleri Odası N'dan başlayıp akademik odalar bünyesinde ve geçen dönem T M O B İ K K Sekreteri olarak kent sorunları içi kafa yordu, gözlemlerini gündeme taşıdı. Feridun Tetik, geliştirdiği önerilerle kent duyarlılığı sergilemeye devam ediyor. Sohbetimizde, Bursa için en güncel sorun, gördüğü ulaşım konusunda adaylara yol haritası olabilecek gözlemlerini paylaştı. Söze de, kent içinde insanları nasıl ulaştıracağız? Asıl sorun bu, diye başlayıp şunu söyledi. Hafif raylı sistemden mutlaka metroya geçip hatları yeraltına almalıyız. Bunu yaptığımızda yolu genişletip kent bölünmüşlüğü ortadan kalkar. Vagon sayısı artacağı için pik saatlerde yolcu yığılması önlenir. Ardından, Bursa T Cetveli gibi bir kent. İstanbul, İzmir, Ankara yollarına paralel ulaşım akslarını sonuçlandırmamız gerekiyor, deyip anımsattı. Gökdere'den Otosansit'e yolu tamamlarsak, bazı toplu taşıma hatlarını kaydırıp Ankara yolunu rahatlatırız. Yakın çevre yolu olarak başlayıp Soğanlı'da körelen yolu önce Alman kanalına, sonra Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'yla birleştirip Mudanya yoluna ulaştırmalıyız. Bu noktada bir şeyler yapıldı ama sonuçlanmadı, deyip, bütünleşen yollarla kesintisiz ulaşım ağı sayesinde özel araç kullanımının azalacağını söyledi. Kent merkezi için de şuna dikkat çekti. Gazcılar ve Haşim İşcan'da iki taraflı parklanma trafiği engelliyor. Şunu da ekledi. Kent içinde otopark sayısını arttırılmamalı. Kent girişlerindeki metro istasyonları civarına otoparklar oluşturup toplu taşımaya yönlendirilmeli. Bir gözlemi de şu. Raylı sistemin verimli olabilmesi için uzunluğu on beş kilometreyi aşmamalı. Bizde otuz kilometrelik hattın bazı bölümlerinde yolcu azalıyor. Bunu dengeleyip yeni metro hatları yapılmalı. Önerisi şu. yüz bin kişinin çalıştığı D O S A B A, okullar ve hastaneleri de içine alacak şekilde Kokçınar üzerinden yeni metro hattı yapılmalı. Bursa bir Avrupa kentini model almalı. Adaylar için yol haritası olabilecek görüşlerini dillendiren T M M I B İ K K geçmiş dönem sekreteri Feridun Tetik farklı bir öneride bulundu. Avrupa'da bir kenti kendimize model alarak başlangıcı yapabiliriz. Bir de çağrısı var. Bursa için projeler ortaya atılıyor. Elbette hepsi iyi niyetli ama bütüncül plan gerek. Avrupa ve dünya kenti standartlarının Bursa'ya nasıl uygulanacağını konuşmak için çalıştay ya da kongre düzenleyerek ilk adımı atabiliriz. Bursa'da seksen tarihi köprü karayolları sorumluluğunda, projeler hazır. Özlüce'deki tarihi Ayvalıdere Köprüsü restorasyonunu karayollarının yapması önemli. Biz de tarihi geçit köprüsü nü gündeme getirince, eski karayolcu olan İ M O Bursa Ulaşım Komisyonu Başkanı ve İ M O Genel Merkezi Ulaştırma Uzmanlık Kurulu üyesi İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl'den bilgi notu geldi.
Diyor ki, Karayolları Genel Müdürlüğü envanterinde kayıtlı, yurt içinde iki bin dört yüz yetmiş dört taş, ahşap, demir ve betonarme tescilli tarihi köprü var, yurt dışında çoğunluğu Bosna Hersek'te olmak üzere Osmanlı dönemine ait üç yüz on altı tarihi köprü bulunuyor. Şu bilgiyi veriyor. Bursa ve çevresinde seksen tarihi köprü Karayolları on dördüncü bölge sorumluluğunda. Şunu da ekliyor. Bu tarihi köprülerin çoğunun rölöve, restitüsyon ve restorasyon projeleri hazır. Sözler de ortada olduğuna göre geçit. Teki çalışmayı bekliyoruz. Bursa siyasetini buluşturan açılış. Bir dönem, Bursa, merkez sağ siyasetinin önemli isimlerinden Talip Yeni Dünya'nın Downtown'daki işyeri açılışı, milletvekillerinden belediye başkanları ve adaylara kadar Bursa siyasetinin tüm renklerini bir araya getirdi. Açılışta Faruk Çelik, Refik Özen, Ali Kul, İlhan Demiröz, Mustafa Dündar, Celil Çolak, Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu, Sedat Yalçın, Şahin Gençal, Fethi Yıldız gibi farklı siyasi kimlikler vardı. Bursa'da anlaşamayan Saadet ve Gelecek aday açıklamaya başladılar. Beklenti, T B M M'de ortak grup oluşturan Saadet Partisi Gelecek Partisi'nin yerel seçime birlikte girmeleriydi. Ancak iki parti bazı iller için işbirliği kararı alsa da, Bursa için anlaşamayınca ayrı ayrı adaylarını açıklamaya başladılar. Bu kapsamda, Büyükşehir için Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca'yı düşünen Saadet Partisi'nde, Yıldırım'da Abdullah Kocamaz'ın, İnegöl'de Hasan Eroğlu'nun, Gürsu'da Seçmen Ergene'nin, Harmacık'ta Ramazan Yakın'ın, Karacabey'de Muammer Altun'un, Orhaneli'nde Ömer Din'in, Büyükorhan'da İsmail Şaşkın'ın, Kestel'de Ahmet Demirağ'ın, Gemlik'te Ahmet Vakkas Yıldız'ın, Keles'te Ramazan Ay'ın, Mudanya'da Enes Bayraktar'ın, Mustafa Kemal Paşa'da Burak Çelik'in, Yenişehir de Karyağdı Berkel'in adaylıkları açıklandı. Gelecek Partisi ise Yıldırım'da Ercan Sönmez'e, İznik'te İsmet Ertürk'e, Nilüfer'de Semih Erkal'a, İnegöl'de Sedat Yavuz'a karar verdi. Selçuk Türkoğlu kızını sözledi. Şu sıralar, İyi Parti Bursa Milletvekili ve Büyükşehir adayı Selçuk Türkoğlu farklı heyecanları bir arada yaşıyor. Seçim kampanyasına başlamışken geçirdiği kalp spazmı nedeniyle anjiyoluk tedavi gören Türkoğlu ve eşi Sibel Türkoğlu cumartesi gecesi ilk göz ağrıları olan kızları Elif Ülkü'nün söz kesme töreniyle farklı bir mutluluğu tattılar.